Avrupa'da ülkemizi gururla temsil eden Fenerbahçe, UEFA Avrupa Ligi'nin son on altı turunun ilk maçında İskoçya'nın Glasgow Rangers takımıyla karşılaşacak. Milli maç havasında geçecek karşılaşma için Isparta Belediyesi de önemli bir etkinliğe imza atıyor. Daha önce milli maçlarda dev ekranlar kurarak bu heyecanı tüm Isparta'ya yaşatan Isparta Belediyesi, Fenerbahçe'nin Avrupa maçı için de aynı hassasiyeti gösteriyor. altı Mart Perşembe günü saat yirmi kırk beşte oynanacak Fenerbahçe Glasgow Rangers maçı için Isparta Belediyesi, valilik arkasında çadır içerisinde dev ekran kuracak. Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen, Fenerbahçe'nin Avrupa yolundaki bu önemli maçını birlikte izlemek için vatandaşları valilik arkasına kurulacak olan çadıra davet etti. Başkan Başdeğirmen, UEFA Avrupa Ligi'nde ülkemizi başarıyla temsil eden Fenerbahçe'nin oynayacağı maçı hep birlikte izlemek için hemşehrilerimizi altı Mart Perşembe günü saat yirmi kırk beşte valilik arkasındaki meydana davet ediyorum dedi.
altı Mart'ta milli maçımız var. Fenerbahçe'nin bir milli maçı var. O maça çadır kuruyoruz valilik arkasına. Isıtmalı bir çadır. Orada o maçı hep beraber izlemek isteriz. O coşkuyla hep beraber olmak isteriz arkadaşlar.